Herkese merhabalar. Bugünkü tarifim hem çok kolay hem de çok lezzetli, muhteşem bir tava böreği tarifim var. Hemen tarifime geçiyorum. 3 su bardağı unu karıştırma kabıma alıyorum. Yarım su bardağı irmik ve bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı toz maya ilave ediyorum. Hemen şöyle bir karıştıralım. Şimdi 1,5 su bardağı ılıktan biraz daha sıcak su ilave ediyorum. Şöyle kabaca toparladıktan sonra elimde yoğurmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Şimdi hamurumu bir köşeye kaldırıyorum ve 20 dakika dinlendiriyorum. Hamurumuz dinlenirken iç harcını hazırlayalım. 300 gram lor peynirin içine yarım demet maydanoz ilave ediyorum hemen. İnce kıydığım maydanoz ve 2 dal da taze soğan. Hamurumuz dinlendi ve kabardı. Şimdi tezgaha biraz un alıyorum.
Hamuru 13 eşit parçaya böldüm ve elimle yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Yufkaları açmaya başladım. Ben merdane ile açıyorum. İsterseniz elinizle de açabilirsiniz. Şöyle servis tabağı büyüklüğünde açmamız yeterli. Şimdi katlayabilmek için ruletle çizik atıyoruz. Bol miktarda iç harcından koyuyoruz. Fazla kısmını ruletle alıyoruz kenarına.
Tavamı ocağa aldım ve birkaç yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum içine. Ve böreklerimi pişirmeye başlıyorum. Böreklerimin hepsini pişirdim, hazırladım. Şöyle ara katlarına bakalım. Asla hamurlaşma yok. Gayet güzel pişti. Bugünlük de benden bu kadar. Videomun sonuna geliyorum. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone ol kısmının yanındaki zil işaretini de açarsanız yepyeni tariflerimden anında haberiniz olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yepyeni tariflerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.